Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُم بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنَّهُمْ لَمِنكُمْ وَمَا هُمْ مِنكُمْ وَلَكِنَّهُمْ قَوْمٌ يَفْرَقُونَ. لَوْ يَجِدُونَ مَلْجَأً أَوْ مَغَارَاتٍ أَوْ مُدَّخَلًا لَوَلَّوْا إِلَيْهِ وَهُمْ يَجْمَحُونَ. وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ فَإِنْ أُعْطُوا مِنْهَا رَضُوا وَإِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ. وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ سَيُؤْتِينَا اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ إِنَّا إِلَى اللَّهِ رَاغِبُونَ. إِنَّمَا الصَّدَقَاتُ لِلْفُقَرَاءِ وَالْمَسَاكِينِ وَالْعَامِلِينَ عَلَيْهَا وَالْمُؤَلَّفَةِ قُلُوبُهُمْ وَفِي الرِّقَابِ وَالْغَارِمِينَ وَفِي سَبِيلِ اللَّهِ وَابْنِ السَّبِيلِ فَرِيضَةً مِنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُنٌ قُلْ أُذُنُ خَيْرٍ لَكُمْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَيُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِينَ وَرَحْمَةٌ لِلَّذِينَ آمَنُوا مِنكُمْ وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ رَسُولَ اللَّهِ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz elhamdülillah. Biraz grip hastalığı var. 4-5 gün geçmesine rağmen hala düzelme imkanımız olmadı. Kusurumuza bakmayın, böyle kısık sesle bu dersi sizlere anlatmış olacağız. İnşallah dualarınızı bekliyoruz. Dersi çekmemem konusunda bana tavsiyede bulunanlar oldu ama nefis bir alıştığı zaman bunların peşi gelir diye ben de bırakmamaya gayret ediyorum. Sizden dua istirham ediyorum. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 195. sayfası, Tevbe suresinin 55 ila 61. ayetleri. Yüce Rabbimiz münafıkları bizlere tanıtmaya devam ediyor. Münafıkların dünyada yaptığı ibadetlerin hiçbir karşılığının olmayacağını, ahirette hiçbir şey bulamayacaklarını bir önceki dersin son ayetinde Rabbimiz ifade buyurmuştu. Dünyada mallarının veya çocuklarının fazla olmasının da onlara hiçbir fayda vermeyeceğini, onlara imrenmemek gerektiğini Rabbimiz özellikle ifade buyuruyor. Münafıkların devamlı olarak yemin ettiklerini, biz de sizdeniz dediklerini ama fırsat bulsalar her türlü deliğe girip sizden kurtulmanın gayretinde olacaklarını bilin ve onlara inanmayın diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ileri geri konuşan münafıkları Rabbimiz eleştiriyor ve zekatların verileceği 8 yeri Rabbimiz bizlere anlatıyor bu derste. Bugünkü 5 kelimemizden birincisi aslında bu ilk söyleyeceğimiz kelimeden daha ziyade bir kalıp ifadedir. Emvaluhum ve la evladuhum şeklinde birçok ayette beraber geçer. Emvaluhum, emval kelimesi malun kelimesinin cemisidir. Hüm zamirine izafe olmuştur. Emvaluhum onların malları, ve la evladuhum onların çocukları. Yani bu felâ tu'cibke seni imrendirmesin, ve la yine imrendirmesin, evladuhum onların çocukları da malları da seni imrendirmesin manasındadır buradaki ifade. Bu mal kelimesinin zenginlik olduğunu zaten anlıyoruz. Evlat kelimesinin de iktidar anlamında olduğunu söyleyen ve böyle yorumlayan alimlerimiz vardır. Yani ne demek? Onların iktidarları, insanların etrafındaki insanların fazla olması seni imrendirmesin diye Rabbimiz ifade buyuruyor. İkinci kelimemiz melce kelimesidir. Melce lece'den gelir. Lece'den ismi mekandır. Lece sığındı demektir. Melce'ün sığınılacak yer demektir. Hani mülteci diyoruz ya, lece'e, iltece'e sığındı. Mülteci sığınan demektir. Aynı kökten geliyorlar. Evet, melce sığınak demektir.
Üçüncü kelimemiz yelmizü fiilidir. Lemeze yelmizü. Lemeze yelmizü. Lemeze ayıpladı. Yelmizü ayıplar demektir. Hani veylül likulli hümezeti lümeze. Orada da aynı ifade var. Ayıplayan, insanların yüzüne karşı ayıplayan demektir. Yelmizü ayıplar demektir. Dördüncü ifademiz hasbunallah ifadesidir. Hasbunallah, Allah bize yeter demektir. Ve son kelimemiz es-sadakat kelimesidir. Bu da cemidir. Sadakatün kelimesinin cemisidir. Sadaka bildiğimiz sadaka anlamındadır. Bazen zekat anlamında da kullanılır. Ama sadakat dediğimiz zaman sadakalar anlamındadır. Burada zekatlar anlamında kullanılmıştır. Sadakatün kelimesinin aslında sadaka ifadesi vardır. Sadaka doğru oldu, doğru söyledi demektir biliyorsunuz. Sadakat var burada. Sadakada bir sadakat var. Allah'ın o mal benimdir, sana emanet olarak verdim, onu fakirlere vermelisin emrine karşı sadakat göstermenin bir göstergesidir. Allah'a inancın, bu malın Allah'ın olduğunu kabullenme ve buna sadakat gösterme meselesini ortaya çıkardığı için sadakaya bu sadaka kelimesi kullanılmıştır. Zekat kelimesi de temizleyen anlamındadır. Kişinin içindeki dünya sevgisini temizler, maldaki kirleri veyahut da o bela, gelecek belaları temizler gibi anlamda kullanılır. Ama bizim burada asıl hedefimiz es-sadakat kelimesi, sadakatün kelimesinin cemisidir. Sadakatün bildiğimiz sadaka demektir. Sadakat da sadakalar demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Fela tu'cib, imrendirmesin. Kimi ke seni, ne imrendirmesin? Emvaluhum, o kafirlerin, münafıkların malları, vela yine seni imrendirmesin. Evladuhum, o kafirlerin ve münafıkların çocukları veya etrafındaki o kalabalık insanlar, onları destekleyen kişilerin çok olması sakın ha seni imrendirmesin. Ey Müslüman, şunu bil ki kafir bir adam zengin olabilir. Münafık bir adam zengin olabilir. Kafirin, münafığın çok takipçisi olabilir. Etrafında çok çevresi olabilir. Sakın ha bunlar sizi aldatmasın ve sakın ha bunlara imrenmeyesiniz. Bu kafirin ne kadar da çok etrafı var, çevresi var. Bu kafirin ne kadar da zenginliği var. Vay be, bunlar bende olsa diye sakın ha böyle bir şey istemeyesin ey Müslüman. Sebebini Rabbimiz beyan ediyor. İnnemâ ancak yuridü murad ediyor, istiyor. Kim? Allahu Allah neyi istiyor? Liyuazzibe azap etmeyi. Kime? Hüm onlara. Ne sebebiyle? Biha o malları ve çocukları sebebiyle Allah onlara dünyadayken fil hayati dünya, dünya hayatında onlara Allahu Teala azap etmek istiyor. Ne sebebiyle? Malları ve çocukları sebebiyle.
Daha neyi istiyor Allahu Teala? Ve tezheqa, çıkmasını, enfusuhum, nefisleri, ve hum, halbuki onlar kafirune, kafirdiler. Kafir olarak canlarının çıkmasını Allah istiyor onların. Ondan dolayı onlara mal ve evlat vermiş. Resulüm ve onun nezdinde ey ümmeti Muhammed, kafirlerin ve münafıkların malları ve evlatları seni imrendirmesin. Mallarının çokluğu, çocuklarının çokluğu, etrafının çokluğu seni onlara karşı imrendirmesin. Allah dünya hayatında o malları ve evlatları sebebiyle onlara azap etmek ve kafir olarak canları çıksın istiyor. Ondan dolayı imkan vermiş. Şimdi mal ve evlat gerçekten bazen kişinin başına bela olur. Birisi çok zengindir ama o zenginliği sayesinde başı dertten kurtulmaz. Veya kişinin evladı olur, çocuk çocuğu olur ama çoluk çocuğu öyle bir isyan eder, öyle bir sıkıntı çıkarır ki kişinin başına bela olabilir. Dolayısıyla kafirlerin malları ve çocukları çok fazla diye aman Allah onlara ne güzel murad etmiş, biz de bunu istiyoruz diye sakın ha onlara imrenmeyin diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Mümin dünyanın bir sıkıntı yeri, imtihan yeri olduğunu düşünür. Çok fazla rahat aramaz. Zaten mafi dünya raha, dünyada rahat yok. Mümine rahat olmamalı. Zaten mümin rahata ermemeli dünyada. Hocam ne yapalım? Çalışmayalım mı? Malımız, mülkümüz olmasın mı? Olsun ama rahat etmeyeceğiz. Malımız olsa da onu infakın derdinde olacağız. Çoluk çocuğumuz varsa da onları terbiye etmenin, İslam'a göre yetiştirmenin gayretinde olacağız. Ve malı ve çocuğu, etrafı çok kalabalık olan kişilere de asla imrenmeyeceğiz. Allah onlarla dünyada bile onların başına bela olsun istiyor ve aynı zamanda o refaha, o çocukların veya çocuktan maksat işte etrafının fazla olmasının veya zengin olmaları onların canlarının kafir olarak çıkmasına sebebiyet verecek. Niye? Çünkü ona dalacaklar, dalacaklar, dalacaklar. Efendim her türlü isyana kalkışacaklar ve böylece kafir olarak ölmüş olacaklar. Allah muhafaza eylesin. Allahu Teala münafıkları tanıtmaya devam ediyor. Buyuruyor ki ve yahlifune, yemin ederler billahi Allah'a, ne diye? İnnehum, muhakkak ki onlar leminküm, kesinlikle sizdendir. Vallahi biz sizdeniz, biz de sizin gibi Müslümanız diye devamlı yemin ederler. Ve mahum, halbuki onlar değillerdir. Minküm, sizden değillerdir onlar. Velakinnehum, fakat onlar kavmun, bir kavimdir. Öyle kavim ki yefrakune, korkan ve korktuğu için böyle yemin eden bir kavimdir. Onların yeminlerine aldanmayın. Biz de sizdeniz demelerine aldanmayın Allah buyuruyor. Onlar sizden asla değillerdir. Fakat onlar korkak bir kavimdir. Neyden korkuyorlar? Kafirlere yaptığınız muameleleri onlara da yaparsınız diye korkuyorlar. Zahirde, görünüşte Müslüman oldukları için onlardan bir cizye alınmıyor. Onlara Müslüman muamelesi yapılıyor.
Dolayısıyla korkuyorlar. Bu imkanları elden gidecek, kafir gibi muamele görecekler. Bundan korktukları için bunu yapıyorlar. Hatta ayetin devamı lev yecidune, şayet bulsalar melceen bir sığınak, ev veya mağaratin, mağaralar bulsalar. Hani böyle giriyorsunuz, ucu bucağı görünmeyen o dağlardaki mağaralar bulsalar, ev veyahut da müddehalen bir delik bulsalar. Yani girilecek, aslında müddehal denen şey köstebek yuvası demektir. Yerin dibinde köstebeklerin yaptığı tünellere müddehalen ifadesi kullanılır. Yani böyle bir delik bulacak olsalar levellev kesinlikle yönelirler ileyhi o deliğe veya mağaraya veya sığınağa ve hum onlar yecmehune koşar bir şekilde oraya yönelir giderler. Allahu Teala buyuruyor ki onlar yemin ediyorlar biz de sizdeniz diye, ama şunu bilin ki onlar bir sığınak veya mağara veya bir delik bulsalar koşarak oraya giderler. Sizden o kadar nefret ediyorlar. Sizden kaçmanın derdindeler aslında. Onlar sizle beraber olmasınlar da yeter ki köstebek yuvasına girsinler. Bunu isterler, bunu bilin. Bunlar size nefret eden bir kavimdir. Fakat yemin ediyorlar boşu boşuna, işte biz de sizdeniz gibi boş yeminler yapıyorlar. Sakın ha bunlara aldanmayın buyuruyor Yüce Rabbimiz. Günümüzde böyle yapan var mı? Bir sürü var. Yemin ederler. Biz de Müslümanız. Biz de şöyleyiz. Bizim de babamız şöyleydi. İşte dedemiz şöyleydi söyleyenler var. Ama yaptıklarına bakıyorsunuz, gavurdan hiçbir farkları yok. Allah şerlerine muhafaza eylesin. Ve minhum, yine o münafıklardan vardır. Men, o kimse ki yelmizu ayıplar kimi ke seni fis sadakati, sadakalar hususunda verilen, senin dağıttığın o mallar hususunda seni ayıplayan kişiler var. Huneyn Savaşı'ndan sonra Peygamberimiz Aleyhisselam ganimet veya bir şeyler dağıttığı zaman bir münafık bundan razı olmadı ve Peygamberimiz Aleyhisselam'a gelip "İ'dil ya Muhammed, ey Muhammed adil ol" dedi. Küstahça bir ifade kullandı. Peygamberimiz Aleyhisselam "Femen ya'dilu izâ lem ya'dilillahu ve rasuluhu." Allah ve Resulü adil olmayacaksa kim adil olacak dedi. Allah ve Resulü adil olmayacaksa kim adil olacak dedi. Allahü Teala o münafığın bu rezilliğini bizlere aktarıyor ve buyuruyor ki sadakalar hususunda senin dağıttığın o ganimet veya zekat neyse onlar hususunda seni ayıplayanlar var onlar içinde. Şunu bilesin ki fein u'du, eğer onlara verilse minha o sadakadan radu, hemen razı olurlar. Tamam derler. Evet bizim hakkımız zaten bu derler. Ama ve illem yu'dav, kendilerine verilmezse minha o sadakalardan kendilerine verilmezse idâhum, bir de onlar yashadûne gazaplanırlar ve küserler, sizle irtibatı keserler. Yani onların dostluğu, onların dava arkadaşlığı sadece menfaate kadardır. Menfaat bitti, onlar da bitti demektir. Çünkü münafık kafir bir adam, görünüşte Müslüman.
Şimdi aklımıza şöyle bir şey geliyor. Bizim de geliyordu ama bunu gördük ve çok hoş bir izah gördük. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu münafıkları niye öldürttürmemiş? Niye bunların kafasını kestirmemiş Hazreti Ömer'lere? Bu adamlar ümmetin başına bela olmuş adamlar. Sebebi ne biliyor musunuz? Evet, birisi Peygamberimiz Aleyhisselam'a geliyor. Diyor ki ya Resulallah, izin ver bu münafığın kafasını keseyim. Bunlar yeter artık. İslam'a bu kadar düşmanlık yaptılar. Müslümanlar arasında bu kadar fitne soktular. Yeter artık ya Resulallah dediği zaman Peygamberimiz Aleyhisselam hayır buyuruyor. Çünkü onlar görünüşte Müslüman görünüyorlar. Benim arkamda namaz kılıyorlar. Eğer biz bunlardan birisini öldürürsek bu sefer etrafta şöyle konuşulur. Muhammed arkasında namaz kılan etrafındaki adamları bile öldürttürüyor derler ve diğer ülkelerde insanlar İslam'dan soğurlar, bizden çekinirler. Onun için ellemeyelim demiştir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da bize çok büyük dersler içeren bir ifadedir. Allahu Teala her halükarda ölçülü davranmayı, Peygamberimiz Aleyhisselam'ı örnek almayı hepimize nasip eylesin. Devam edelim. Allahu Teala bu şekilde menfaatçi olan kişileri eleştirdikten sonra ne yapılması gerektiğini bizlere anlatıyor. Herhangi bir Mevla'nın verdiği taksimle alakalı olabilir, Resulullah'ın verdiği taksimle alakalı olabilir. Mümin nasıl bir tavır sergilemelidir? Allahu Teala onu anlatıyor ve buyuruyor ki: "Velev ennehum", eğer onlar radu razı olsalardı, neye ma o şey ki ata verdi kime hüm onlara, kim verdi? Allahu Allah ve Resuluhu Resulü verdi. Eğer onlar Allah ve Resulünün kendilerine verdiği miktara razı olsalardı. Birinci, Müslümanın birinci yapacağı bu. Allah'ın verdiğine rıza göstermek. Ve kalu ve deselerdi. Ne deselerdi? Hasbunallah. Allah bize yeter deselerdi. Allah bize verse de vermese de Allah'ımızdır. O bize yeter. Dünyalık şeyler nedir ki deselerdi. Evvela razı oldular Allah'ın verdiğine. Sonra dünyalığı ellerinin tersiyle ittiler. Allah bize yeter, gerisi önemli değil dediler. Seyü'ti çok yakında verecektir kime na bize Allahu Allah min fazlihi fazlu kereminden ve Resuluhu Resulü bize verecektir. Biz ümitliyiz. Şimdi vermemiştir, sonra verir. Bunda ümidimiz var deselerdi. İnna muhakkak biz ilallahi Allah'a ragibune rağbet ediyoruz. Bizim hedefimiz Allah'tır, dünya değildir deselerdi daha güzel olurdu.
Evet, eğer onlar Allah'ın ve Resulünün verdiklerine razı olsalardı ve Allah bize yeter, Allah ve Resulü fazl-ı kereminden bize mutlaka verecektir, bizim rağbetimiz Allah'adır deselerdi ne kadar da hoş olurdu buyuruyor Allahu Teala. Dedik ya, müminin takınması gereken dört aşamalı bir tavır. Birincisi rıza göstermek. İki, Allah bize yeter, dünya önemli değil demek. Üçüncüsü ümit var olmak. Allah şimdi vermediyse sonra bize verir. Şu an imkanım yok. Allah beni ihmal etmez. Bana neler verecek? Bak, ümit var olmak, bir de rağbeti Allah'a doğru yapmak, dünyaya doğru yapmamak. Allah vermiş olduğu ikramlar karşısında bu tavırları sergileme hepimize nasip eylesin. Allahu Teala şimdi burada sadakaların, yani zekatların, buradaki sadakattan maksadın zekat olduğu alimler tarafından ittifakla ifade edilmiştir. Bunu söyleyelim. Burada anlatılan zekatlar nereye harcanacak? 8 kişiye, 8 yere harcanacak diye Allahu Teala anlatıyor. Niçin bu ayetten sonra bu geldi? Hani o münafıklar diyorlardı ya, bize yanlış yaptı. Efendim niye bize bu kadar vermedin? Niye adaletli davranmadın? Dediler ya, Allahu Teala burada zekatların nereye verileceğini bizzat kendisi beyan ediyor ve buyuruyor ki: İnnemes sadakatu, ancak ve ancak zekatlar kimlere verilir? 1. Lil fukarai, fakirlere, vel mesakini, miskinlere, vel amiline, çalışanlara, aleyha, zekat üzerine çalışanlara, yani zekat toplayan memurlara, vel müellefeti, ısındırılmışlara, ne kulubuhum, kalpleri ısındırılmış, yani İslam'a ısındırılan kişilere, ve firrikabi, kölelere, yani efendisiyle anlaşma yapmış, bir para getirirse azat olacak bu kişilere, vel garimine, borçlu olanlara, borca batmış olanlara, ve fi sebilillahi, Allah yolunda olanlara, ve ibnis sebili, yolcu olanlara verilir. Feridaten, bu farz olarak yapılan bir taksimdir. Minallahi, Allah'tan farz olarak yapılan bir taksimdir. Yani zekat ancak bunlara verilebilir ve bu takdir Allah'a aittir. Vallahu, Allah alimun, her şeyi en ince detayına kadar bilendir. Kim neyi hak ediyor? Zekat kimin hakkıdır? Bunu en iyi bilen, hakimin, yaptığı her işte hikmet olandır. Şimdi burada bunları saydık. Bunlar kimlerdir? Bu konuya biraz daha detaylıca girmiş olalım. Birincisi lil fukarai vel mesakin. Fakir kim, miskin kim? Bu konuda farklı görüşler var ama en tercih edilen görüşü de söyleyeceğim. Mesela diyorlar ki fakir Az bir şey de olsa malı mülkü olan, miskin hiçbir şey olmayan. Fakir dilenmeyen, miskin dilenen. Fakir akrabasının yanında olan, miskin etrafında hiç kimsesi olmayan fakir anlamında söylüyorlar. Ama şunu söyleyelim, tercih edilen görüş şudur. Fukara dediğimiz fakirler, mesela bir adam düşünün. Adamın belli bir maaşı var. Asgari ücret alıyor, kirasına, çoluk çocuğuna ancak yetirebiliyor ve kenarda birikmiş hiçbir şeysi yok. Bu adama fakir denir. Miskin dediğimiz kişi de hiçbir şeysi yok. Ne maaşı var, ne yiyeceği ne içeceği var. Evet, farkı bu. Yani fakir dediğimiz mesela adam dedik ya bir geliri var ama bu geliri sadece kendisine yetiriyor, kenarda bir şeysi yok. Bu adamlara zekat verilir mi? Evet, verilir. Miskin dediğimiz hiçbir şeyi yok. Hatta dileniyor bu adam, yani hiçbir şey olmadığından. Buna da verilir mi? Evet, verilir. Günümüzdeki dilencilere zekat verilir mi, verilmez mi? Verilmez. Tanımıyorsanız verilmez. Niye? Çoğusu maalesef çok ciddi paralar biriktiriyorlar. Bunlar alıştıkları için harcama da yapmıyorlar. Geçenlerde birisi ölmüş, ceketinin cebinden tek yaşıyormuş dilencilik yaparak. Ceketinin cebinden kaç yüz bin euro para çıkmış, bir arkadaş söylemişti. Hatta fetva sormuşlar o ev sahibi bunları ne yapalım diye vesaire. Dolayısıyla tanımadığınız dilencilere zekat vermeyin. Ama bildiğiniz kişi vardır, gerçekten fakirdir. Bu dilense de dilenmese de buna verilebilir zaten. Evet, fakir ve miskin arasındaki farkı anlattık. Herhalde anlaşılmıştır. Üçüncüsü vel amiline aleyha. Zekat toplayanlar. Zekat toplayan kişiler zengin bile olsalar kendilerini bu işe adadıkları için onlara verilir. Yani burada bakın, zekat toplayan kişi devlete yük olmuyor. Zekat onu bile hallediyor. Zekat öyle bir müessese ki şu anda dünyada uygulansa fakir diye hiç kimse kalmaz. Fakir diye kimse kalmaz. Ama maalesef Türkiye'ye sorsanız %95'i, %97'si, 99'u Müslüman diyorlar. Zenginler var bir sürü. Bunlar zekat verseler hiçbir gariban kalmaz maalesef. Dördüncüsü, kalpleri İslam'a ısındırılan kişiler. Bu iki türlü olabilir. Bir, yeni Müslüman olmuştur. Böyle çalkantı içindedir. Acaba ona biraz fazla zekat verilebilir. Niçin? Biraz daha İslam'ı efendim benimsesin. Aa işte bak burada para da veriyorlar diye İslam'ı benimsesin. Biraz daha kalbi ısınsın diye. Bir de kafirdir. Müslümanlara zararı dokunmasın diye verilebilir. Ama Hazreti Ebubekir zamanında birileri geliyor Hazreti Ebubekir'e. Ey Ebubekir, biz peygamber zamanında böyle zekat alıyorduk, yani müellefe-i kulüptendik. Kafir bu adamlara ama müellefe-i kulüp, yani kalpleri yumuşasın diye peygamberimiz ona zekat verdiriyormuş. Hazreti Ebubekir onlara zekat vermek istiyor ama zekatla sorumlu Hazreti Ömer'e gönderiyor. Hazreti Ömer diyor ki siz istismarcısınız. Siz Resulullah'tan beri kaç sene geçmiş aradan.
Hala İslam'a ısınamadınız mı? İslam'ın size de ihtiyacı yok. Dolayısıyla ben size vermiyorum demiştir. Alimlerin bir kısmı bunu bir yani İslam güçlenmiştir artık ifadesinden alıp bunlara verilmeyeceğini geneli söylüyorlar. Ama bunlar için de günümüzde de hala verilebilir diyen var ama genel görüş, genel kanaat artık müellefe-i kulübe, yani İslam aziz olduğu için zekat verilmeyeceği yönünde alimlerin böyle bir görüşü vardır. Beşinci ve firrikab, köleler. Köle dediğimiz hangi? Kölenin malı olmaz. Dolayısıyla köleye zekat verilmez. Ancak mükatep köle dediğimiz bir köle vardır. Ne demek mükatep? Yazışma yapmış efendisiyle. Efendisi ona demiş ki işte 10 bin lira para getirirsen veya 100 bin lira para getirirsen seni azat edeceğim demiştir. Bu durumda böyle kişiye de, böyle bir yazışmalı köleye de zekat verilebilir. Vel garimin, borca dalmış olan kişiler. Adam borçlanmış, borç batağına girmiş, bu kişiye de verilebilir. Ama şimdi her gördüğümüz borçlu. Bunun işte borcu var. Niye? Taksitle bir şey almış. Öyle değil. Yani bu adamın ödeyeceği imkan var. Gerçekten borca batmış bir durumda olanlara vermek. Bir de mesela adam kredi ödemiş. Kredi ödemiş. Faiz ödüyor, borçlu. Bu adama verilir mi? Eğer tövbe etmiş, buradan kurtulmanın derdinde ise buna verilebilir. Ama böyle bir durumu yok. Adam devam ediyor hayatına. Tövbesi falan yok. Ona da verilmez. Allah yolunda olanlar, Allah yolu çok geniş bir ifadedir ama alimler bunu üçe ayırmışlar. Demişler ki bir, Allah yoluna cihada giden kişidir bu, Allah yolunda olan. İki, hacca giden kişidir. Orada mesela imkanı yoktur gibi. Üçüncüsü de ilim yoluna kendisini vakfetmiş olan kişilerdir. Allah yolunda olan kişiler, bunlara da zekat verilir. Yani mesela düşünün, bir adam ilme kendisini vakfetmiş. Gecesini gündüzünü katmış, ilim tahsil ediyor. Medresede okuyor mesela gibi. Bu durumdaki kişinin, ama adamın da kenarda bir arsası var mesela. Yani zengin sayılır İslam'a göre ama başka bir geliri yok. Buna verilebilir mi? Evet, buna da verilebilir. Ve ibn sebil, bir de yolda kalmış olan kişi. Bu adam memleketinde zengin ama öyle bir durumda ki, öyle bir sıkıntıda ki malı mülkü hiçbir şeysi yok. Kaybetmiş mesela cüzdanını. O anda para da alamıyor. Yurt dışında yaşıyor mesela. Bu adama da yine zekat verilebilir. Evet, bunlar Allah'ın takdiridir dedik. Bu da bitti. Şimdi son ayeti okuyup dersimizi bitirelim. Ve minhum, o münafıklardan vardır. Kim? Ellezine, o kimseler ki yüzüne, eziyet ederler. Kime? Ennebiyye, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve yekulune, derler ki hüve, o peygamber üzünün kulaktır. Yani her şeyi dinleyen adamdır diyorlar. Şimdi kendileri mazeret beyan ediyorlar. Peygamberimiz onları dinliyor. Onların aslında içini biliyor ama o yumuşaklığından, o güzelliğinden, güzel ahlakından onlara belli etmiyor. Böyle bir fıtratı var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. İşte diyorlar ki ya Muhammed mi? O her şeye kulak veren adamdır zaten diyorlar. Veya bir konu geçiyor, diyorlar ki ya bunu nasıl olacak falan. Ya o nasıl olsa her şeye, herkesi dinliyor, herkese inanıyor. Söyleyin gitsin gibi böyle şeyler söylüyorlar. Allahu Teala da bakın onları rezil ediyor. Bütün dünyaya tanıtıyor onları.
Kul Habibim de ki üzünü hayrin, o peygamber hayır kulağıdır. Leküm sizin için hayır kulağıdır. Yani şerleri dinlemez, hayır güzel şeyleri dinler ama siz zannediyorsunuz ki her dinlediğinde inanıyor. Öyle değil. Yu'minu inanır, billahi Allah'a inanır. Allah'tan bir uyarı geliyorsa tamam böyledir der. Ve yu'minu inanır, lil müminine müminlere inanır. Size inanmaz ki. Sizin ne olduğunuzu biliyor zaten. O müminlere inanır. Ve rahmetün, o peygamber bir rahmettir. Kime? Lillezine amenu, iman edenlere, minküm sizden iman edenler için bir rahmettir. Ama siz gavurluğunuza devam ettiğiniz sürece sizin için bir rahmet değil, azap vesilesidir. Vellezine o kimseler ki yü'zûne eziyet ediyorlar. Hakkında konuşarak, ona inanmayarak, onun getirdiği dini mübini İslam'ı çiğneyerek ona eziyet edenler var ya, kime? Resulallahi, Allah'ın Resulüne eziyet edenler var ya, lehum onlar için vardır. Azabun, azap vardır. Öyle azap ki elimun, acı veren bir azap vardır. O münafıklardan bazısı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme eziyet ediyor ve diyor ki o herkesi dinleyen bir adamdır. De ki o sizin için hayır kulağıdır. Hayırları dinler. Allah'a ve müminlere inanır. Sizden iman edenler için bir rahmettir. Resulullah'a eziyet edenler var ya, onlar için acı veren bir azap vardır buyurdu Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Evet, bu dersi de böylece bitirmiş olduk. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allahu Teala Hazretleri bizleri münafıklıktan korusun, muhafaza eylesin ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.